Bir Türk kadar iyi dövüşüyorsun.
Türk ve Müslümanım. Adım Kara Murat.
Kimsin sen?
Türk'üm. Adım Kara Murat. Prenses İre'nin katilini arıyorum.
Ben şimdi seni İre'nin yanına gönderirim, gebertin şunu!
Aradığın Kara Murat benim. Osmanlı hükümdarı Sultan II. Mehmet Han'ın fedaisi Kara Murat'ım.
Yakalayın onları! Yakalayın, gebertin!
Antonio, ne oluyorsun? Antonio değil, Kara Murat. Kara Murat mı? Hadi bakalım, Fatih gelsin de kurtarsın sizi. Fatih yoksa fedaisi burada. Kara Murat! Teslim edin Kara Murat'ı, kurtulun! Yoksa bu inadınızı çok pahalıya ödeyeceksiniz!
Kara Murat benim! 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 Kara Murat benim!
Kara Muratların hepsini kaza vurun! Durun, bırakın onları! Kara Murat benim!
Yakalayın!